Halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Yeryüzünde bulunan her şeyi Allah sizin için yarattı. İnsanlık için buyuruyor. Ve yine ve sakhkhara lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ardı cemî'an minhu. Göklerde ne varsa, yerlerde ne varsa hepsini kendi katından, nezdinden sizin için musahhar etti. Sizin faydanız için dolandırıyor, dolaştırıyor. Güneşler doğudan doğuyor batıya. Her gün doğuyor, batıyor. Aylar, yıldızlar, felekler, melekler, bütün alemler çalışıyor. Ve bu devri daim neticesinde buğdaylar bitiyor, arpalar bitiyor, ekmekler önümüze geliyor, türlü türlü yemekler, çeşit çeşit nimetler emrimize amade kılınmış. Onun için Allâh-u Teâlâ ne buyuruyor? Her şeyi sizin için yarattım, sizi de bana ibadet için yarattım. Eğer bu vazifenizi yaparsanız cennette diz boyu nimetler, sonsuz hayat sizi bekliyor. Bu vazifenizi yapmazsanız bunun hesabını sorarım, bu faturayı ödettiririm. Efendi Hazretlerimiz böyle anlatırdı. Bütün onun kelamlarından, vaizlerinden anladıklarımızı, hatırımızda kalanları anlatmaya çalışıyoruz. Bütün ilimler ondan geliyor. Kaddesallahu sirruhul âli. Onun için şu beytleri de okurdu. Ebrubadu mehu hurşidu felek derkâren tatunani bekefari ve begaflet nehori. Herhalde Gülistan'dan okurdu. Biz yani Farsça beytlerde çok Arapçaları topladım, bir cilt neşrettim. Okuduğu beytleri, Farsçaları, Osmanlıcaları, onları da ikinci ciltte toparlıyorum. Tabii bu büyük bir iş. Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinin, ilimlerini ihata etmek kimsenin haddi değil. Burada ne buyuruyor? Bulutlar, rüzgarlar, aylar, güneş hepsi çalışıyor.
Niçin çalışıyor? Sen bir ekmek eline alasın da o ekmeği yedikten sonra, yani yerken besmelesiz yemeyesin, gafletle yemeyesin. Bunu yaradan Allah var. Celle Celaluhu bu ekmek önüme gelene kadar her şey çalıştı. Allah bunları müsahhar etti diye düşünesin. Şimdi onun için mesele, güneş olmasa ekmek bitmez, buğday bitmez. Yağmur olmasa bitmez, bulut olmasa bitmez. Ayın bile, yıldızların, gezegenlerin bile nesi var? Bu yediğimiz sebze meyvelerin lezzetlerinde, tadında etkisi var derdi Efendi Hazretlerimiz. Yıldızın, yani yıldızın kimse göremiyor. Şehrin içinden yıldızın rengi görünmüyor ki. Ay bile az da kapandı yani bizden. Ama o gezegenlerin bile derdi, renkleri şeyinin, ışıklarının, e, özellikle ayın, millet ayda bir şey yok zanneder, güneşte zanneder her hüner. Ayın da yediğimiz mahsullerin lezzetinde tesiri var derdi. Şimdi gökleri yarattı, yerleri yarattı. Bütün güneş, ay, bulut, gezegenler, bulutlar, yağmurlar, karlar. Ha şimdi Toroslarda karlar olmasa Mersin, Tarsus, Adana, Osmaniye suyu nereden bulacak önümüzdeki sene? Ya o karları orada depoluyor. Oradan aşağı ırmaklar coşuyor. Seyhan neyle doluyor? Ceyhan neyle dolaşıyor? Bütün bunları kurban olduğum bir nizam ve intizam içerisinde bizim yaşamamız için yarattığını beyan ediyor. Öte ayette ne buyuruyor? Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Cinleri ve insanları hiçbir şey için yaratmadım. Ancak bana ibadet ve kulluk yapsınlar diye yarattım. Ve ibadet, kulluk Allah'ı tanımadan olmaz, iman etmeden olmaz. Dün Adana sohbetinde bunu biraz izah ettim. İmansız amel salih olmaz, kabul elverişli olmaz, evvela iman. Onun için İbn Abbas radıyallahu anh buraya ne mana verirdi? İlla liyarifun, beni tanısınlar diye yarattım. Onun için işin başı tanımak. Yani marifetullah, tabi marifetullah, başı da marifetullah, sonu da marifetullah ama başındaki tanımak zahiri işte imanla, itikatla, ehli sünnet inancıyla ilgilidir. Sonundaki tanımak şeriattan sonra tarikat, tarikat, hakikat, marifet, o marifetullah e, Allah'a vasıl olmuş Mahmud Efendi Kuddise Hazretlerimiz gibi büyük velilerin nasibidir. Allah bize de bir zerre ihsan eylesin. Amin. Şimdi alemleri sizin için yarattım.
Sizi de beni tanıyasınız, bana kulluk edesiniz diye yarattım. Bu Efendi Hazretlerimizin tabiriyle bu kadar masraf yaptım derdi. Yani Mevla'nın kelamı olarak bunu tefsir olarak buyurur. Yani ben yorulmadım, zahmet çekmedim. Ol dedim olur, öl dedim ölür. Ama ben sizin için yatırım yaptım. Ben sizden kar beklemek için yapmadım. Ma uridu minhum min rizkin. Ayetin devamında ben onlardan rızık istemiyorum. Yani rızkınızı kendiniz yaratın dedi mi bize? Bir damla yağmur indirebilir miydik? Yerden bir ot başı çıkarabilir miyiz? Mevla yaratmasa. Ben onlardan rızık istemiyorum. Ve mâ uridu en yut'imûn. Beni de yedirsinler diye istemiyorum. Ben zaten yemekten içmekten münezzehim. İnnallâhe huve'r-razzâku zül kuvvetil metin. Bütün rızıkları yaratan, gönderen kuvvet sahibi ancak Allah. Onun için ne buyuruyor hadis-i kutsi'de? Halaktul halka liyarbahu aleyye la li'erbaha aleyhim. Ben bu mahlukatı yarattım, onlar benden kazansınlar diye. Ben onlardan kazanmak için değil. Bunu da çok okurduk hatta sabah.